Evet, biz Manifest ayrıca. Biz bugün Zeynep'le
Merhaba, merhaba. Ben Sueda.
ne yapıyoruz?
Türk kahvesi. Közde. <laughs> Tamam.
Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir.
İşte bir
Ya bu iki kadın beraber düzgün bir kahve yapamayacak.
ben dökmedim, bakın şahitsiniz. Allah'tan kamera.
Oh!
Onu bayağı <laughs> Bu sefer gerçekten zehirleneceğiz. Sabun falan yok mu ya?
Bu sefer de bakterili kahve.
Küflü Türk kahvesi.
Bol bakterili. Ne diyorlar?
Gölge sandım. O ne diyorlar? Merhaba merhaba. Bunu nasıl en sona alıyorum? Tamam. 10.000 kişi olduk arkadaşlar.
10.200 abone olduk arkadaşlar.
Tamam.
Ben bayağı temizlediğimi düşünüyorum.
Deterjanla mı temizledik?
Deterjanla temizlemedim.
İşte o zaman zehirlenebiliriz gerçekten.
Deterjanla da mı temizledim? Ama işte domestos kalıyor sonra dibinde.
Ya Domestos kalsa daha iyi ondan.
<laughs> Doğru.
<laughs> Çok garip bir şey vardı içinde.
Sünger bulmak lazım. Sünger, sünger, sünger. Porçöz.
Ya neyse, bir şey olur. Bilemedim. Bir şey olur mu?
Ya zaten büyük ihtimalle yapamayacağımız için iki yudum alıp bırakırız.
Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağız şimdi.
Son bir tur daha. Şöyle bir peçeteyle geçeyim elimden.
Kurt mu var lan içinde bunun?
<laughs> Kahve de kurtluymuş.
Yok tamam, şey kendi şeyi galiba.
Bence okey. Şimdi bardak... Ay bir şey diyeceğim. Biz en son buradaki... Ha buradaymış. Türk kahvesi bardaklarını eve götürdük.
Ay onları çalmıştık evet buradan.
Neyse yenilerini <laughs> almışlar. Buradan özür diliyoruz.
Onları da çalarız. Bak bakalım tadına, kahve mi değil mi? Çok azaldın.
Çok güzel. Kap kahve.
Şimdi bunun bir yerinde bir şey yapayım. Bir.
Hı. Çöp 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 çöp.
Geldik mi?
Bence geldik. Beğeniyorlar yani.
Tamam geldik o zaman. Bir adet bir kaşık kahve koydum. Şimdi ikinciyi koyuyorum.
Evet.
İki. Koydum.
Dök dök, bunun içine dök.
Çok susadım. İçer misin?
İçerim. Küflü şeyden <laughs> içiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Bunu mu içmeyeceğim?
Sağlıklı bir insan.
Bunu koysaydın ya.
Olsun. Her türlü şey olacak. Bunu da ben döküyorum arkadaşlar. Hoppala.
Biraz da buharlaşma payından şöyle minik.
<laughs> Mütevellit.
Şu şekil karıştırmadan.
Evet.
Karıştırmadan koyuyorum.
Püf noktası burada arkadaşlar.
Közde yapan makinemize bas bakalım, közdeye bas.
Közde. Dur. Herkesin huzurunda basalım.
Evet.
Közde. Bim. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Oho, çok sıcak oldu burası.
Köz.
Ağır ateşte pişiyor şu anda.
<laughs>
Üstümü çıkarayım.
Şu an Lidya'nın damacanayla gelmesi gerekiyor.
Bana da bir tane sade kahve yapar mısınız?
Yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Ama yapar mıyız bilmiyorum.
<laughs> Yani öyle bir niyetimiz var.
<laughs> Yaparız, yaparız.
Yaparız.
Yaparız, yaparız.
İsteriz.
Tamam. Tamam.
Aa, ışığı varmış. Aa, varmış.
Aa, geldi.
Tamam, bekliyoruz şimdi bunun olmasını.
Anlat daha da.
Ne anlatayım?
<laughs> Zaten her günümüz beraber geçiyor o yüzden.
Ama bayağıdır Türk kahvesi yapmıyorduk.
Evet, bayağıdır.
Bayağıdır. Evde de yani. Hiç yapma, hiç yapma.
Ben bayağıdır Türk kahvesi içmiyorum. İşte.
Ben içtim geçen kanalda şey yaptığımda. Program. Program.
Gülşah hocamla programında mı?
He. Orada bir içmiştim ya.
Orada bir içilir.
Orada bir içtim. Adettendir.
<laughs>
Keşke gözlüğümü taksaydım.
Çok bir şey yazmıyorlar. Çünkü ışıkta kapalı kapalı. Hilal içeride. Saçımı senin için mavi yapacağım.
Benim için mi?
Orada bir yorum okudum. Ben de saçımı mavi yapıyorum arkadaşlar. Kahküllü gösteriyorum.
Ben de yeşil yapayım.
Oh yeah. Açılır istiyorsan açabilirim. Neyse, açılmıyor.
Görünmüyor muyuz?
Görünmüyorsun diye.
Ben görüyorum. Oldu.
Ah.
Ama şu an donmadı değil mi yayın? Görüyorsunuz bize.
Bir şey söyleyin. Bizi görüyor musunuz?
Bence görüyorlar. Çiğ köfte mi mantı mı?
Mantı.
Mantı. Bol salçalı.
Döküyorum.
Ev vlog ne zaman? Yakında. Beklemede kalın.
Döküyorum yarım yarım.
Evet, köpüğün güzel gelmesi için yarı yarıya bardaklara dökülür.
Ama iki bardaklık koyduk ya, Lidya'ya ayrı yapmamız lazım.
Ardından tamamlanılır. Hayır zaten. Diye sonra.
Ya da bunlardan birini Lidya'ya verelim.
Tamam.
İkincisinde makine daha da temizlenmiş olur bizi.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kendimizi garantiye alırız.
Çok mantıklı. Neyse ben bunları içerim ya. Sonra yenisinden yapalım.
Yok yok, şimdi yaparız.
Tamam. O zaman bu iki taneye herhangi birine götürüyorum. Biri Lidya, biri isteyen biri olursa.
Bence buraya çağır, tadım testi yaptıralım.
Tamam. İyi. İki tane Türk kahvemiz mevcut. Tadım testine gelmek isteyenler.
Tuz atsaydık keşke içine ya.
Eto Hilal. İçine bir şey Ah.
Peki. Yuh!
Kaçırdık.
Yuh yani. Yok atmadım.
Ha, bana ayrı yapmadınız mı?
Ayrı yaptık işte, bu senin.
Hayır bunlar istiyor
Sade mi bunlar?
Şu senin.
sade. Sen neli istedin ki?
Sade. Sade.
Tamam, biri Hilal'e biri Lidya'ya.
Sade. Evet, ikimize yaptık.
Deneyin.
Hangisini bana yaptın?
İkisi fark etmez.
Hangisini gösterdin daha demin?
Hangisini sade değil mi?
Şu. Ortaya gösteriyor bu arada. İkisi de sade.
Sade
Bir şey diyeceğim.
Önce sen iç.
dedi.
Al be.
Bir şey koymadınız değil mi içine?
Yok.
Aynı anda için.
Şurada boya var, saç boyası. Oha.
Dener misin? Beraber içeceğiz.
Ben çok gözüktüm.
Bugün senin günün.
Afiyet olsun. Aşk. Kahveyi de.
Aşk mı dediğin?
Aa! Pardon.
Pardon.
Pardon hocam.
Pardon hocam.
<laughs>
Nasıl olmuş? Domestoslu mu?
Abartma.
Kanka.
Abartma.
Yapmasanız mı artık kahve?
Öf.
Makine bozuk.
Bence makineden.
Ben de bakabilir miyim tadına?
Ben beğendim.
Közde mi yaptınız?
Olmuş Közde. Ağır ateşte pişti bunların hepsi.
Mor ateş.
Olmuş.
Közde kim kız adımızı da bilmiyoruz.
<laughs> Gözde.
Daha nasılsınız?
Ben de bakabilir miyim tadına?
Oh yeah.
Ben acı kahve severim ama bir denesene bak. Anlayacaksın ne demek istediğimi. Salak iç şunu.
Bunun kaç yıl hatırı var?
Bunun 35,
Kaç yıl yaptık?
20'si var.
25 falan.
<laughs>
25.
Sürpriz vlogu gelene kadar.
O kadar yok.
Hani böyle bir
Bir böyle bir eksildiler.
kımıl kımıl.
Çocuğu
Bir şey varsa bu arada ben bayağı içiyorum yani.
Bir şey koydun mu içine?
Ne ki?
Bir şey koymadım.
Hayır canım.
Afiyet olsun.
Sadece tükürdük falan. Şaka şaka.
Ne?
Sadece tükürdük dedim, şaka yaptım.
Senin tükürdüğün yerde gül biter.
Ha yok.
Aa,
Abartma Esin, abartma, öyle bir şey olmaz.
Şakaydı.
Zaten şaka yaptım.
Yani güzel bence.
Ellerinize sağlık ya.
Evet.
Afiyet olsun.
Kim içmek istiyor şimdi bunları?
Önemli olan hatırı.
Şimdi sana da yapıyorum, sen de hepsini içeceksin.
Kanka bana normal ateşte pişirseniz olur mu?
Aa, ışığımız gitti.
Aa.
<laughs> Işığımız söndü.
Tamam. Hayır, normal kahve içemez.
Lidya gittiği için ışığımız gitti.
Enerjisel bir yerden.
Şimdi iki tane daha yapıyoruz. Bir. Al ikinciyi de sen koy.
Çok teşekkür ederim. Ama bu sefer tadına sen bak. Güzel değil mi? Tam tadına bakmadın, bir daha bak.
Bulanık diyorlar.
Bulanık mı? Yok canım.
Blurry.
Nasıl?
Blurry. Türk kahvesi gibi.
Güzel.
Bulanık oldu.
Türk kahvesi gibi koyuyorum.
Türk kahvesi gibi.
Koydum.
Ben sürpriz olmasını isteyerekten o zaman içeri gideceğim.
Tamam, sana sürpriz.
Görüşürüz canım.
Bize bu kadar güvenmesi çok tatlı.
Çok güzel gerçekten, gözlerimiz yaşardı.
Sonuçta zehirlenirsem hani
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Beni tehdit para
Ey, ey,
İnsan olmadan önce ölecektim.
Bağladım ağları birbirine geçtim.
Olmaz
Sanatçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımlar gülerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. O o çay da yanında. O o çay da yanında. Kahvaltı sofrası tamam.
Yeter. Ama benim karnım hala aç. Eve gitsem de bir güzel
Kahvaltı yapsam.
Ding dong.
Ahan da ahan da zil çaldı. Ahan da ahan da zil çaldı. Derse girmem gerek. Kızartma unutmam gerek. Çay içmem gerek. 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 Allah Allah gerek.
Size kolay gelsin.
Manifest gel.
Ne olmuş?
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ha, telepatik.
Bu da Esin'le kimin kahvesi o zaman? Esin ve...
Senin.
Hayır, biz dışında.
Mina.
Evet, Esin'le Mine'nin kahvesi.
Tamam. Esmi'nin kahvesi.
Civan'a mı versek diye bir düşündüm de.
Civan'ın en son biliyorsun saçıma püskürmüştü suyu.
Ona ayrı.
O yüzden onun kahve cezası var. Ona kahve yaparsan karşına beni alırsın.
Tamam o zaman Civan'ı çağıralım, sen de ağzında onu su püskürt.
Tamam. <laughs>
Gelince.
Okey.
Bu kimin kahvesi içmedi? Lidya.
Kimin kahvesi
Bu?
Bu benim kahvem. Birazcık acı.
Evet.
İç bakalım. Kamera karşısında iç.
Bak hepsini bitirdi.
Bak kız nasıl içiyor.
Ya içtim daha demin.
İç iç. Hayır, hepsi duruyor.
Bu arada bitirdim gerçekten ben.
Gerçekten bitirme.
Helal olsun be.
Bunu kapatacağım ben.
Kapat, falla bakıyoruz.
Falcıya gitmişimdir ve kahveye baktırmak istiyorumdur. Asla komik olmayan bir
Falcıdayımdır.
Fal.
şaka yap.
Sueda da fal baksın.
<laughs>
Mutluyumdur.
Buna mı kapat? Bu nasıl kapatacağım buna?
Nasıl bir durum dayım?
Onu
Sen kış ben
Aa hayır, ona
bu arada sıvı
yazım.
kapanmaz ayol.
kalmış ama biraz akar.
Dayım.
Çok kötü ama tadı.
Resmin ortasındayım.
Sizin için içtim. Vallahi daha fazla içemiyorum.
Yalan söylüyor.
Bak o telve dişlerinde kalacak şekilde böyle içmen lazım.
Nasıl bir durumdayım?
Dayım.
Sen kış ben yazın dayım.
Dayım.
Resmin ortasındayım.
Resmin ortasındayım.
Dayım.
Kafası.
Dayım.
<laughs> Yok içemiyor musun? <laughs> Allah'ım yarabbim.
Uçak modun. Dayım. Arayan ulaşa dayım.
Dayım.
<laughs>
Domestos mu?
Hayır.
Hayır.
Sevdiğinden değil. <laughs>
Acı ama.
Başka şeyimiz yok mu?
Var.
Fincanımız.
Aa buldum. Neyle kapatacağım.
Ha.
Mantıklı. Bir şey diyeceğim, normal.
Sen bütün hayatının falını baktıracaksın galiba.
Normal vardı.
Buradan bir 70 yaşına kadar her şeyi öğrenebilirsin.
<laughs>
Bak yine ben dökmedim. Yere yine ben dökmedim. Her şey kayıt altında. Bunları ben yapmıyorum.
Çok kötü.
Tamam, bu kahve de hazır oldu. Süheda dök bakalım öğrettiğim gibi.
Tamam.
Niye beni sevmedin?
Şey var ya bir tane.
Yapma yapma.
Tamam, diğerine geç bakalım.
Pisliğimi temizlerim.
Yeah. Sesime ne oldu? Yeah.
Şöyle tatlı bir ev kızı gibi.
Evet.
Köpüğü oluyor mu tatlım?
Çok güzel duruyor.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bağladım ağları önüne.
Fıstık tanesi.
Bugün tam bir fıstık tanesi olmuşsun.
Çok iyi oldu.
Evet, teşekkür ederim.
Evet sanki.
Ben leblemeden leblebi yağmıyorum.
Evet. Sıradaki kurban.
<clears throat> İki tane yine çok
Bu ne?
Şey kahveyi kapattım onu.
Hilal seni çağırıyor.
Seni almam gerek.
Görüşürüz.
Bye bye.
Esin de mi geliyor? Ha, Esin.
Buyurunuz efendim.
Buyurun bakalım. İstediğini seç. Bakalım hangisi çıkacak şansına.
Bir şeyli mi ikisinden biri?
Hayır yok.
Ben bilmem.
Yani ben yapılış esnasında burada değildim ama umarım yoktur.
Yakalandın kız. Bir şey söyleyeceğim manifem. Bunlardan birinde bir şey varsa göz kırpın.
İç bakalım.
Göz kırkın.
İç bakalım.
Fırkın. Göz fırkın.
İç bakalım.
Bir saniye. Soğusun diye.
Şöyle bir dil at.
Yap.
Kız dilin yanar. İç bakalım.
İçince dili yanmayacak mı?
Oo afiyet o bal şeker olsun, tükürmüştüm içine ben onu.
Şaka yapıyor.
Şimdi bu konuda samimi düşüncelerim. <laughs>
Biz sizin tükürüğünüzü içeriz falan.
Vallahi ben içerim, sıkıntı yok.
Şey ben içmeyebilirim.
Ah düşüyordum. <laughs> Takılı takılı ona mı takıldı?
<laughs> Harbiden yerdeki. Evet, puanla bakalım 10 üzerinden.
Ne koydunuz bunun içine?
10 üzerinden puanla bakalım.
Şurada saç açıcısı var, umarım onu koymadınız.
10 üzerinden puan bakalım. 8'den aşağı puan verirsen çok kötü şeyler olur.
Ben 10 diyorum.
10.
7.01 saç boyası. Yanına oksidan.
En azından içim açılacak.
<laughs> İç açma garantili.
Oh yarasın. Bir kişiyi daha eledik.
Bence bayağı güzel.
Yarışmacılardan biri daha elendi.
Ya samimi soruyorum, ne koydunuz içine? Çok acı.
Sevgimizi...
Evet, ben de aynı şey dedim. Acı bayağı.
İşte kalbimizi koyduk acı.
Ve biz gerçekten zift içiyoruz hani kahveleri.
Sen hayatın acısını sillesini yememişsin Esin Bahat.
Abarttığımızı düşünüyorum.
Bu kahve sana acı geliyor demek.
Sen benim sırtımdaki bıçak izlerini görmedin galiba.
Bu niye sesli canlı yayına doğru gidiyor?
Hiçbir şey yok ki burada.
Yine yangınlar yine.
Bir tane kaldı. Onu kime deneteceğim ama Mina gelemiyor.
Nereye sevmedim?
Ben de çok merak ettim.
Gerisini bilmiyorum.
Hüpletebilir miyim bir tane?
Aşkım tabii ki. Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel. Hayır güzel, vallahi güzel.
Oha.
Abart.
Bayağı acı.
Aa işte.
Abartmayın ya.
Ya bir şey diyeceğim.
Ya bir şey soracağım gerçekten ne koydunuz söyler misiniz?
Nah Mina dene.
Ha, Mina al.
Allah aşkına.
Al canım.
Benim canım şu an çok kahve istiyor.
Evet bak bakalım.
Kötü haber.
Aa çok ayıp.
Kötü haber.
Çok ayıp.
Şekerli mi?
Adres değil.
Hayır.
Başka bir şeyle.
Aa, Esmin hiç beğenmeyecek.
İç iç. Abi yine mi ya?
İç iç.
Abartma. Abartma.
Ama hayır, bir şey söyleyeceğim. Sade diye de olabilir bu tepki.
Hayır kanka.
Aa bir şey söyleyeceğim.
Kanka ben...
İçmeyin.
Yarısını içmedim.
Ha, bunlar oturmuşlar, şaka kurmuşlar kendilerince.
Bir şey diyeceğim.
Tükürdüm.
Hayır içmeyin bırak tamam.
Ya içtim yarısını.
Hayır söyleme söyleme. Söyleme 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 söyleme.
Feyri var orada. Kız eğleneceğiz.
Ne? Ne koydunuz?
Zehirleneceğiz.
Bir şey diyeceğim, ne koydunuz?
Ay bunlar toplular, el ele tutuştular. Hadi kızları şakalayalım.
Bir şey diyeceğim, ne koyduğunu söyleyin.
Ne koydular?
Acil, içtim yarısını.
Ne koydular?
Yani Hesabı şey edecek kişi hastaneden bağlanacak.
Kalp sırası değil ne koydular?
Markası gözümde. Su iç.
Ya ne içirdiniz? Bayağı içirdiniz Allah.
Ne koydular?
Ne koydunuz lan?
Ne koydunuz?
Bir şey koymadık şeydi. Ne of söylemeyeyim.
Kullanılmış mıydı?
Söylesene.
Kullanılmış mıydı? Cezve mi kullanılmıştı?
Kullanılmıştı ama kullanılmamıştı. <laughs> Kullanılmış ama şimdi <laughs> kahve yapılmış tamam bundan.
Kullanalım.
Tamam ama yıkamadınız mı?
Yıkamadınız.
Yıkadık. Kahve içinde bırakılmış, alınmamış. Ve o kahve içinde
Ama içmedim.
Kahveyi tekrar mı yaptınız?
Hayır.
Hayır, dinleyin arkadaşlar. Sonra <laughs> çıkardık bir baktık. Şöyle bir küp tabakası. <laughs> Makine habitat oluşmuştu bu arada, canlıydı.
Tamam. Ama hayır, 5 kere yıkadık.
Canlıydı. Sonra yıkadık.
Yıkadınız. Tam yıkadıysanız sıkıntı yok.
Deterjan yıkadınız mı?
Hayır, deterjan
Yok.
Kanka!
Seda
Bir şey diyeceğim. Makine küflü müydü? Sağ haber verdiğiniz için teşekkür
Seda yıkadı, ben değil.
Teşekkürler, teşekkürler.
ederiz. Teşekkür ederiz. Siz şöyle birlik oldunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Kızlara küflü kahve içirelim dediniz. Çok sağ olun.
Zoktay'ın mutfak banı müebbete çevrildi. Sueza da 3 ay mutfağa giremeyecek.
Yataklık. Yardım ve yataklıktan
Bir şey diyeceğim. Ben bir şey yapmadım ki.
Ne?
Sen hainlik yapma.
bir şey yapma.
Bir şey diyeceğim.
Problem zaten bir şey yapmamış olmanız şunun.
Size de Ah!
Siz de bize söylemiyorsunuz. Siz bize niye söylemiyorsunuz?
O kadar aile dedik.
Küflüydü yazmışlar.
Bağrımıza bastık. Size bir de
Yok yıkadım.
Ben onlara güvendim. Ben hiç böyle olmam.
Canım kahve çekmişti ya.
İzlenmez.
Ne devam edelim.
İçme.
Ya vallahi iç içeceğim.
İç.
Ay bak ben de içiyorum.
Ya içme, içme.
Ya ben içeceğim sana ya.
İçmiyor kimse. Dökeceğim ya.
Yıkadık biz onu. Biz o habitatı yok ettik.
Çekil.
Bir şey olmaz.
Hayır öyle bir şey. Arkadaşlar yaşıyormuş resmen.
Ama cidden tadı ondan böyle olabilir.
Aşkım deterjansız ne kadar temizlenebilir?
Ya ben yıkadım onu.
İçtiniz mi siz bunlardan?
İçtim.
Aha, içtik. İçtik, bile bile içtik.
Bile bile yandı yüreğim.
Devam etsene.
Şaka yaptım ya, öyle bir şey yoktu.
Yalancısın.
Devam et. Kala kala.
Düzenbazsın.
Düzenbazsın.
Hayır öyle bir şey yok ya.
Özür dilerim.
Yalancısın, düzenbazsın.
Vallahi bilmiyordum, bir direkt söyledim.
Size kurban olurum.
Kurban
Teşekkür
Sen git.
et.
Ya ben sadece neye üzüldüm biliyor musunuz?
ederim işbirliği yaptığınız için.
Acıdan zaten midem yanıyordu arkadaşlar. Umarım o
Benim de belim tutuk. Ne yapacaksın şimdi?
Ay, alakasız.
Hadi bakalım.
<laughs> Alakasız.
Tutuk.
O küf benim.
Benim de bir keresinde bisikletten düşmüştüm.
O geldi şimdi germler buraya geldi, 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 geldi.
Benim annem bana Barbie'li aldı.
Zaten arkadan belimin canı acıyor. Şimdi buraya geldi, önden de canım acıyacak.
Aşkım benim. Of.
Falan değil mi kanka?
Yemek.
Aa.
Aa.
Ben kahve içeceğim gerçekten. İsteyen var mı? Güzel kahve.
Ben isterim. Güzel kahve.
Güzel kahve.
Ben de isterim güzel bir kahve.
Ha yok öyle.
Ay ne var ya?
Herkes yaptığından içsin.
Ben kahve falan istemiyorum.
Bakalım ne oluyor.
Nasibimi aldım. Poşet çay içeceğim arkadaşlar. Sadece suyu, hatta suyu bile kaynatmayacağım. Yani şunun içine bir poşet çay koyacağım ve içeceğim.
Ay o kadar uğraşıyoruz, bunlar hiçbir şey beğenmiyor.
Küflü olduğu için olabilir mi Zeynep?
Bir şey diyeceğim, yıkadık biz onu.
Zeynep. Government name.
Bak Zeynep çıkar.
Zeynep.
Zeynep.
Zeynep Sude kızım oynama oralarda.
Anne, anne.
Zeynep Sude bak.
Evet arkadaşlar, kaçıncı girişim yine faillendi.
Faillendi.
Fail.
Olmuyor yani, biz beceremiyoruz.
Gerçekten bu arada hani biz yapmıyoruz ama ya. Makine bence insan seçiyor.
Bir de daha şekerli.
Evet.
Ama
Biz koyduğumuzda böyle
Kanka ben
kahve mi
oluyor.
üstüne şekerli içebilirim evet.
Biz yapmıyoruz ki sonuç olarak kahveyi.
Aynen.
Ama çok çok şekerli mi içiyorsun ki?
Makine yapıyor.
Evet. İkinci yapışım.
Çok şekerli mi içiyorsun ki? Sen telefonu alıp gidebilirsin aşkım. Ben çünkü burada durmak zorunda kaldım burada.
Yo. Bir dakika bir görelim nasıl oluyormuş.
Güzel kahve nasıl yapılır onu?
Bakalım seninki nasıl çıkacak.
Olur. Olur. Tattırırım. Gerçekten içmeyecek misiniz güzel kahve?
Kaptırırım.
Ben içerim. Ben güzel olacağını düşünmüyorum ama.
Çay bardağı yok mu?
Kafetella.
Ne?
Kahve perisi.
Şey yok. Şurada fincan yok mu başka?
Fincan.
Su vardı.
<laughs> Su bardağı.
Kafeyotti. Kahve perisi. Sen.
Şey alttan sanki.
Ay ne tatlı.
Şu tarz fincanları ya da bunları yıkayacağım.
Rüyasında beni arıyormuş.
Kaç tane?
Güçlüyüz ama geliyorsun.
İçi ablalarını sor bakalım kahve çeker.
Çaktırmadan gitsen.
Türk kahvesi.
Çaktırmadan gitsen.
Türk kahvesi içecek var mı diye.
Bir saniye, ölçü 2 yaptım. Bu makine senin kahveni daha güzel çıkarırsa gerçekten insan seçiyor diyeceğim.
Elden diyeceğim. Sen de içeceksin. Sen de mi içeceksin?
Hayır.
Tamam, 3 tane yapacağım.
Hayır.
Tamam, ben deneyeceğim.
Sonuçları atın.
Yazacak. Süheda yazacak buraya. Sen yazarsın. Sen de deneyeceksin.
Zaten sonuçları atsın.
Tamam.
Yazacağız, tamam mı?
Yazmam. Ne yazıyorsunuz?
Hangi daha güzel oldu mu olmadı mı diye Mina'nınki.
Evet, seçeceğiz.
Ben burada duruyorum. Ben seçeceğim.
Tamam hadi Lydia seçsin.
İkinizinkini de denedim pardon.
Tamam. Jüri Lidya.
Evet arkadaşlar, heyecanla bu sonucu beklerken siz de düşünün bakalım kim en güzel
Dıdım dıdım dıdım. Şeker alacağım.
Haklı.
kahveyi yapar.
Boots, that's my ego.
Aynen.
Keş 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 keş.
Hani saat bakayım.
Konuları kısa keş.
O zaman yayına elveda mı diyelim?
Aa, kapıyor muyuz?
Yine bir kahve şeysi. Siz işte şey yaparsınız, komikli editler falan.
Aynen.
Bizi TikTok'ta şey yapar.
İzleriz biz onları.
Siz TikTok ayarlarsınız.
Kalp yapar mısınız?
Ne?
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay arkadaşlar.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Love y'all.
Love you.
Hepsi aynı. Aynı mı?
Hepsi aynı. Deniyoruz.
Şekerli mi?
Şekerli. Şimdi şekerli böyle yapacağım.
Bismillah diyerekten. Küçük bir İslam. Bayağı şekerli, tap tatlı, güzel bir kahve.
Kendi zevkime göre yaptım. Güzel bir kahve işte. Just kahve.
Güzel. Sadece şekerli olduğu için sevmedim. Yoksa güzel olmuş.
Ama bizimki daha güzeldi.
Nesi tam
Bence de bu arada.
Bunun tadı tuzu yok.
olarak?
Bunun yok. Bir şey diyeceğim.
Şekeri var.
Bir kere küf aroması ya.
<laughs> Tuzu da yok. O yüzden
Verin Lidya'nın kahvesini, bakın şimdi izleyin.